Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda 30. dönem POMEM hakkında konuşmuş olacağız. Herkese hayırlı olsun. Dün akşam itibariyle resmi gazetede yayınlanmış oldu. Bizlerin karşısına çıkmış oldu arkadaşlarım. Toplam itibariyle 10.000 yeni alım yapılmış olacaktır. Tekrar herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Genel bilgiler hakkında şöyle biraz bilgi vereyim sizlere. Tabii bizler elimizden geldiğince POMEM süreci hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Sözlü mülakat konusu hakkında, uygulamalı sınav hakkında, parkur sınavı veya işte evrak konusu hakkında, sözlü mülakat ne zaman olacak veya geldiği takdirde sonuçlar ne zaman belli olacakla ilgili bütün kısımların hepsini sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Öncelikle P3 yani lisans mezunları en az 60 puanla başvurabilir. Ön lisans mezunları ise en az 65 puanla başvuru yapmış olacaktır. Herhangi bir lisans, herhangi bir ön lisans fark etmiyor. Yeter ki mezun olun arkadaşlar. Mezun olduğunuz müddet boyunca başvurularınızı yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Lisans mezunları içerisinde 6800'ü erkek, 1200'ü kadın olmak üzere ön lisans mezunlarından 1700 erkek, 300'ü kadın olmak üzere toplam itibariyle 10.000 atama yapılmış olacaktır arkadaşlar. Başvuru henüz başlamadı. 1 Mayıs ile 19 Mayıs tarihleri arasında sizler buradan yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum ki ben önemli tüm açıklamaları da yine yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden rahat bir şekilde erişim sağlamış olacaksınız arkadaşlarım. 1994 ve sonrası doğumlu olmuş olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Kadınların boyunun en az 162 santim, erkeklerde ise en az 167 santimden kısa boylu olmamanız gerektiğini, vücut kitle indeksinizde 18 ile 27 dahil arasında olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Boy kilo ölçümünü yaptıysanız Sağlık Bakanlığı resmi internet hesabı üzerindeki vücut kitle indeksi hesaplamasından da bakabilmiş olacağınızı belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii bu kısımlar birçok kişi tarafından biliniyor. Yani birçok kişi de görmüştür zaten. Asıl mesele de acaba ön sağlık ne zaman olacak veya işte evrak teslimi ne zaman olacak, spor parkuru ne zaman olacaktır, sözlü mülakat ne zaman olacaktır, bizler ne zaman eğitime başlayacağızla ilgili birçok soru da gelmiş olacaktır. Şimdi halihazırda biliyorsunuz bir 29. dönem POMEM vardı arkadaşlar. Aslında hemen akabinde biz bu ilanı bekliyorduk. Çünkü 29. dönem POMEM gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerledi. Normal itibariyle başka bir POMEM ataması daha zaten şu an yeni yeni açıklanıyordu. Mayıs'ta yeni yeni sonuçları açıklanacaktı ve Mayıs'ın sonlarında, Haziran'ın başlarında yeni yeni aslında eğitime başlanmış olacaktı. Ama çok hızlı bir şekilde ilerledi gerçekten. Hızlı bir şekilde ilerlediği için de haliyle hızlı başladılar ama depremden ötürü de maalesef bu ilan biraz daha gecikmiş oldu. Yoksa biz 30. dönem POMEM'i biraz daha erken bekliyorduk. Depremden ötürü biraz daha aksamıştı. Bu da bir başka bilgi olmuş olsun sizler için. Bakın 29. dönem POMEM için hala yedek planlamalar yapılmaktadır arkadaşlar. Yedek planlamaların duyurusu gelmiş durumdadır arkadaşlarım. Bunların da devamı sürüyor tabii ki. 27 Nisan tarihi itibariyle bizlerin karşısına yeni bir yedek planlaması çıkmış oldu. Bunlar devam ediyor bu şekilde arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte daha 19 Mayıs'ta yeni bitmiş olacaktır. Minimum Haziran'ın ortasında sonuçlar açıklanacak ve sizler de yavaş yavaş sağlık kontrolüdür, spor parkurudur. Bu gibi aşamalardan geçmiş olacaksınız. Haziran'ın ortası ve Haziran'ın sonuna kadar da bu kısım bitmiş olacaktır diye tahmin etmekteyiz arkadaşlarım. Haziran'dan sonraki süreçte Temmuz ayının ortalarına kadar da yüksek ihtimalle sözlü mülakat aşamaları ile ilgili duyurular gelir ve aşamalar tamamlanır. Temmuz ile Ağustos arasındaki, yani Temmuz'un ortası ile Temmuz'un sonu Ağustos'un başına kadar yüksek ihtimalle sözlü mülakat süreci de başlamış olacaktır. Ağustos'un ortasına kadar da ancak ve ancak yüksek ihtimalle sözlü mülakat sonuçlarınız da açıklanmış olacaktır. Ve akabinde 29. dönem POMEM'in eğitim süreci tamamlanmasının ardından sizlerin de eğitim sürecinde başlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Çok ekstrem bir durum olmazsa, bu da hızlı bir şekilde ilerleyip 29. dönem POMEM'in ikinci dönemine sıkıştırırlarsa o ekstrem bir durum olur tabii ki. Ama eğer 29. dönem POMEM'e bekleyeceklerse, ki yüksek ihtimalle bekleyeceklerdir, eğitimini tamamladıktan sonraki süreçte 30. dönem POMEM'e yer vermiş olacaklar sevgili arkadaşlarım. Evet, önemli kısımlar bunlar olsun. Önümüzdeki süreçte yine farklı durumlar olduğu müddetçe sizlere bilgisini aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Başvuru başladığı takdirde başvuru nasıl yapılır ilgili videoyu da ayrıca çekmiş olacağız arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Şu an kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.